Gelin abi. Öyleyse böyle amına koyayım. Bizim adamlar artık şınav çekiyor amına koyayım. Baktılar bunlar bir yarağımı yapamıyor. Selamun aleyküm gençler. Amınoğlu Zombi hoş geldiniz. En son bunun 3. bölümünde kalmıştık diye biliyorum. Zombilerin içinden geçiyorduk gençler. Devam edelim. 21. gecedeyiz. Hedefimiz 100. geceydi. Mağazaya geçelim. Buradan çıkalım. Bunların sesini kısmam gerekiyor. Neyse hazırız gençler. Hızlı bir şekilde gidip içlerinden geçiyoruz. Kısalım. Devam edelim. Buraya 30'larda veya da 35. gecelerde zombiler o kadar fazla geliyor ki telefon bile kasabiliyormuş. Ama izleyeceğiz, göreceğiz hep birlikte canlı canlı gençler. Bunlar fazla bir şey fark etmiyor zaten. İçlerinden geçeriz. Atak yapın abi. Sesini açmayınca da birazcık garip duruyor gibi değil mi gençler? Mesela müzik böyle. De müzik açınca da benim sesim gelmiyor galiba. Oyuna devam et. Gayet ideal. Fazla kişi çağırsan zaten karşıdan da devler gelmeye başlayacak. Bu amın oğulları büyüyecek yani. Hep böyle kalmayacaklar. Gitgide. Güzel. Çok güzel bir şekilde işlerinden geçtik. Şu an şöyle bir bakıyorum. Fazla da bir şey gelmiyor. Bunların içinden geçeriz. Bunlar basit varlıklar. Okçular zaten tek başına yetiyor bunlara amına koyayım. Şuna baksana. Ballı taşaklı adamlar ya. Güzel gençler. 22. geceyi de atlattık. İyi bir şekilde. Hazırız. Evet. Evet, yerden türüyorlar. Bu arada yavaş yavaş büyüdüler. Fark ettiyseniz. Yavaş yavaş büyüyorlar, zorlaşıyor. Evet, devam ediyoruz ama hiç sıkıntı yok. Hiç de önemi yok. Fark etmez, bizim orada makina gibi şunlara bir dizilmesine bak amına koyayım. Bunların karşısında dağlar da yanmaz anasını satayım ya. Gelin abi. Öyleyse böyle amına koyayım. Gel. Gel hadi. Gel anasını siktim böyleleri. Amına oğlu zombiler. Çok güzel böyle de aldık. Bu arada hiçbir adamımız eksilmedi. Bir tane adamımız eksilmedi amına koyayım. Full yükselttik, çok iyi.
Kalabalık gelin orospu evlatları. Kalabalık gelin. Aa, bu arada bizim ordunun bir asaletine bakın amına koyayım. Bu adamlar kimler yenecek ya? <clears throat> Bu arada sağlam geliyorlar. Güzel. Fark etmiyor. İşte bu kadar. Fazla bir şey göstermediler. Gece 24'ü de çok güzel bir şekilde atlattık. Hiç şehit vermedik amına koyayım. Gelsinler abi, çok iyi bir şekilde geçiyoruz. Çok iyi bir şekilde. Sona varacağız gençler. O büyük zombileri göreceğiz. Onların da içinden geçeceğiz amına. Gelin oğlum lan, geleceğiniz varsa göreceğiniz de var lan. Bunlar hiçbir şey yapamaz ki bu orduya amına koyayım. Ordu çok iyi bir şekilde ilerliyor gençler. Evet, oradan da geliyorlar zombiler diyen. Amına koyayım, konuşamadım. Zombi denilen yaratıklar geliyor. Evet. Bizim büyücümüzü öldürdü orospu çocukları. Mezar tam olarak kalemizin dibinde. Yani bizim büyücüyü öldürdükleri için biz de bunların tüm soyunu kurutmaya geldik. Amına oğulları sizi. Alayınız gelin lan. Hiç fark etmez amına koyayım. Hiç fark etmez. Bunların da hakkını verdik gençler. Babaları gelsin. Babaların da hakkını verelim. Hiç de eksilmiyoruz bu arada. Sürüne sürüne gelenleri hiç sevmiyorum ya. Böyle koşa koşa gelmeleri lazım ki ben bunların hızlı bir şekilde içinden geçeyim. Hedefim olan 100. geceye ulaşmak için amına koyayım. Bizim adamlar artık şınav çekiyor amına koyayım. Baktılar bunlar bir yarağımı yapamıyor. Adamlar mekiğe kalkar bu gidişle.
Attack.
Oo, bayağı sağlam geliyorlar gençler. Oğlum bizim adamı çekti götürdüler orospu çocuklar ortaya götürdüler. Vay sikeyim, bizim adamı.
Hayır yapma, öleceksin.
Hayır orospu çocuğu ya!
Öldürdüler orospu çocukları. Adam arada kaldı amına koyayım. Orospu evladısınız lan siz. Verin lan hakkını şunları. Çok iyi. Çok iyi. Bugün 35 veya 40'a gelirsek çok iyi. Bizden iyisi yok. Gelin amın oğlu zombiler. Amın feryatları. Bize doğru gelin. Vay, bu arada çok iyi geliyorlar. Müthiş, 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 müthiş. Bu kadar mı lan? Bu kadar mı oğlum? Vay, en sevmediğim. Bunlar zehir atıyorlar ya. Amın evlatlar zehir atıyor bizim adamların üstüne. Yavaşlatıyorlar adamları. Evet, böyle arada kalırsın orospu evladı. Bizim adamları da arada koydulardı ya önceki el. Amın feryatları. Gelsin abi, babaları gelsin. Babaları gelsin, babaları. En devleri gelsin anasını satayım. <laughs> Bunlar mı alacak lan bizi? Bunlar mı zapt edecek lan bizi? Şuradan abi, şu sağlıkçıdan alalım.
Attack.
Sağlıkçılar çok iş görüyor gençler. Sağlıkçılar şu arkadakiler var ya. Bunlar olmasa bunlar ölür amına koyayım. Amın evladı bir şekilde ölmedi ya. Çok fazla canı var bunların. Abi hiçbir şekilde ölmüyor ya. Geri tepip duruyor. Oğlum ne olur artık öyle amına koyayım. Sonunda öldü lan. 40 okçumuz var. Bayağı iyi bu arada. Gelin abi, bunlar da boş. Bunlar bu arada hiçbir şey yapamazlar ha. Böyle mal gibi gelirler anca amına koyayım. Şu an 35-40'a kadar bu orduyla rahat giderim ben. Oğlum bir de arkadan doğuyorlar lan.
Bu geceden sonra 30. geceye geçiyoruz gençler. Yine ölmedi orospu çocuğu ya. Sonunda öldü orospu evladı. Sonunda. 30. gece. Evet. Beklediğimiz an geldi. Alayınız gelin lan orospu evlatları. 30. gece şerefine amına koyayım. 30. gecenin şerefi için gelin amına koyayım hadi. <clears throat> Fazla bir şey geleceğini sanmıyorum ama yani ellerinden geldikleri kadar gelsinler yani. Aman feryatları.
Attack.
Abi altın gibi ordum var, şuna bakın yani. Sadece biraz daha kalabalıklar. Çok iyi. Son iki tane kaldı. Tamamdır. Sonunda 30. geceye de geçtik. Çok iyi. Çok iyi. Her neyse gençler, videomuz bu kadardı. Hedefim zaten 30. geceydi. 30. geceye de geldik. Yani bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorum bırakın.